Merhaba arkadaşlar, bugün ben anama yardım edeceğim. İnek sağacağım. Süt verdi, buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi ben inek sağacağım. Bunun sütü bitmiş.
<laughs> Çıkmıyor mu aşkım?
Çıkmıyor. Gel. Süt.
Çek çek kızım.
Gelmiyor. Memesini mi koparayım? Ötekini deneyeyim. Sütü gelmiyor.
<laughs> Aferin benim kızıma. Anneciğim, bakayım ne kadar süt sağdın. Oo, bayağı çok sağmışsın kuzum.
Azıcık çok oldu şimdi.